Bu çocuk haklı.
Allah'ım yarabbim.
Çığlık attım ama. Biraz çizikten biliyorum ama geri kalanını bilmiyorum.
Öldürdün beni ya. Evet değerli misafirlerimiz, şimdi bu çocuk haklı da yepyeni bir çocuğumuzla yine sizlerle birlikte olacağız. Bakalım bu kez konuğumuz kimmiş? Biz de merak etmiyoruz çünkü biz biliyoruz ama yine de böyle merak etmiş gibi davranıyoruz. Karşınızda Emine Nehir geliyor. Evet, ben ona Emine diyorum ama normalde adı Emine Nehir. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Peki senin gerçek adın ne?
Emine Nehir.
Sana kimler Emine diyor, kimler Nehir diyor?
Hazel Nehir diyor.
İsim isim gidiyoruz, yandık.
Ve siz de
Ne diyorum ben?
Emine.
<laughs> Peki sen kaç yaşındasın?
6.
Wow, tam düz altı mı buçuklu mu? Bir hesaplama yapıyor. 6 mı?
6,5.
<laughs> Buçuktan 6,5'a bağladık. Süper. Peki bir şey söyleyeceğim sana. Sana da aynı soruyu sormak istiyorum. Bizim en önemli sorumuz şu. Sence çocuklar haklı mıdır?
Haklıdır.
Ne konuda haklıdır?
Şeker yememe konusunda.
Yememeliler mi?
Az şeker yemeleri gerçekten doğru.
Öyle mi?
Evet.
Peki ne için doğru?
Çünkü dişleri çürür gerçekten.
Gerçekten mi?
Evet.
Hey, çürürse canım yanar.
Bu arada benim dişim biraz yamuk da.
Öyle mi? Neden yamuk?
Çünkü dişim çıkacak.
Çıkacak diye mi yamuk? Yoksa doğarken mi öyle yamuktu?
Ha. Hayır. Doğarken dümdüz.
Dümdüzü birden yamuldu. Peki 6 yıldır yaşamak nasıl bir duygu?
Çok güzel.
Güzel mi? Her şeyi seviyor musun hayatı?
Seviyorum.
Peki seni en çok ne mutlu ediyor?
Annemi güldürmek.
Öyle mi? Annen nelere güler?
Annem hep şeylere gülüyor. Benim esprilerime gülüyor.
Neler? Sen espri mi yapıyorsun?
He, anneme komik şeyler söylüyorum, gülüyor annem.
Komik şeyler. Peki espri ne demek?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Hiç bilmiyorum.
Ama güldürüyormuşsun bilmeden.
Ya bilmiyorum.
Peki sen güldüren insanları sever misin?
Ha.
Ha. En çok kimlere yardım etmek istersin?
Kuzenlerime, arkadaşlarıma, ablalarıma, annelerime, daha doğrusu canım aile. Ha.
Canım ailene.
Ha.
Özetledi ve canım aileme ilk başta kendinden gidiyor. Peki dışarıdan birine yardım etmek istemez misin?
Dışarıdakilere de yardım etmek isterim.
En çok kime?
Herkese.
Peki senin uyumakta zorlandığın bir kural var mı?
Tabii ki de var.
Nedir o?
Çok az uyuma.
Çok fazla mı uyuyorsun sen? Uykucu musun sen yoksa?
<laughs> Geç uyuyorum da biraz.
Neden gece uyuyorsun biraz?
Çünkü ben geç uyuyorum çünkü uyku
Tutmuyor mu? Uyku nasıl tutar?
bilmiyorum.
Sen hiç uykuyu tuttun mu?
Hayır.
Uyku seni tuttu mu?
Şöyle, ışık kapandığında bazen 5 dakikada az vakit olunca uyuyorum.
Hı. Bazen uyuyamıyorsun, bazen uyuyor musun?
5 dakika. Hayır, 5 dakikada uyuyorum.
5 dakikada uyuyabilen bir kız getirdik size değerli misafirler. 5 dakikada uyuyabiliyor ama bazen uyku onu tutmuyor. Peki senin gözün birini tutar mı? Bazen tutmaz mı?
Hep tutuyor bazen.
Tutuyor mu? Peki birini gözü tutar, senin birini gözü tutarsa sever misin onu? Sevmez misin?
Tamam.
Değişik. Peki seni en çok ne üzüyor bu hayatta?
Ben en çok basketbol oynamak istiyorum.
Basketbol oynamak üzüyor mu?
<laughs>
Neden üzülüyorsun basketbola?
Sevmiyorum.
Sevmiyor. Evet, basketbol oynanınca üzülen bir tontiş var ya. Peki sen 6 yıldır yaşıyorsun yani. Bu yaşına kadar unutmak istediğin bir şey var mı?
Evet var.
Nedir o?
O da bugünün.
Bugün unutmak mı istiyorsun?
He. <laughs>
Program nasıl kötü geçtiyse artık çocuğa işledi, yemin ediyorum ya. Ben de diyorum ki niye abonemiz yok? Peki.
Şaka yapıyorum tabii ki.
Şaka yapıyor tabii ki de. Saçma sapan konuşmayın. Yani bu nasıl bir kalbimize indi gerçekten komik komik şakalar. Peki sen seni en çok cesaretlendiren şey nedir?
Beni en çok ya bilmiyorum.
Cesaret nedir?
Bilmiyorum.
Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Nasıl cevap verecektin bu soruya peki?
Ha, bilmiyor mu cesareti? Peki bir şey söyleyeceğim. Okulu seviyor musun?
Tabii ki seviyorum. Erenler Okulu'na gidiyorum ya.
Erenler Okulu. Buradan reklam yaptık. Peki okulda sence ne değişsin? Ne değiştirse hoşuna gider?
Tabii ki de orada Sinem'le buluşmak.
Sinem'le buluşmak değişsin mi yoksa hep olsun mu?
İsimle.
Olsun değil mi?
Evet.
Nereye seyahat etmek istersin?
Tabii ki de babamın yanına, onun yanındaki onda bana amcalarım kocaman neredeyse çikolata alıyor.
Ha. Baba nerede peki? Uzakta mı?
Oho, ne kadar uzak bilmiyor musun?
Oho, bilmiyorum. Niye bu her şeyi ben biliyormuşum gibi davranıyor anlamıyorum. Bilmiyorum. <laughs> Nerede? Çok uzakta mı? Onun yanına gidince çikolata mı alıyorlar sana?
Kaç gün sonra gideceğiz bilmiyorsun.
Ben hiçbir şey bilmiyormuşum. Gerçekten bilgiyle <laughs> sınanmak bu kadar kötü olmamalıydı. Peki bir şey söyleyeceğim sana. Sen hani az önce dedin ya şeker yemememiz lazım. Çikolata yiyebilir miyiz o zaman?
Hayır, az yiyin her şeyi ya.
Allah Allah, kaç kez anlatacağız ya? Az yiyin her şeyi. Buraya söyler misin? Herkes az yesin her şeyi.
Çocuklar herkes az yesin.
Peki sen yemek yapmayı sever misin?
Ben daha yemek yapamam, elimi yakarım ya. O yüzden sevmem.
Neden yakarsın elini?
Yakarım.
Sen yoksa biraz sakar mısın?
He.
Sen annenin zamanında yaşamak isterdin, babanın mı? Hangisinin küçüklüğünde?
Annemin zamanında fakirlik yaşamıştı. Babam onunlaydı. O zaman <laughs>
Fakirlik ne demek? Bilmiyorum, fakir miymiş baban?
annemle babam ikisi de fakirdi galiba.
Galiba benimkilerin fakir olduğunu eminim ama <laughs> seninkilerin de öyleyse ortak bir şeyimiz var burada.
Aa,
Peki.
ortak yanımız var.
Ortak yanımız var, evet. Ortak bir yanımız daha çıktı. Peki bir şey söyleyeceğim. Sen gelecekte mi yaşamak istersin, geçmişte mi?
Geçmişte dinozorlar şehrinde.
Oo, dinozorlar geçmişte mi kaldı?
He.
Peki onlar ne yapıyordu?
Çünkü onların nesli tükendi.
Peki başka kimlerin neslinin tükenmesini istersin?
Yırtıcı hayvanların.
Hey, oradan da onların da mı nesli tükensin?
Evet, yırtıcı hayvan.
İnsanlardan neslinin tükenmesini istediğin insan var mı?
Ne?
Bu herhalde kendimle ilgili içimdekileri dışarıya çıkarttım.
Tabii ki de istemem ya.
Tabii ki de istemezsin. Peki bir şey söyleyeyim. Sen hangi sesleri en çok seversin?
Ya.
Ne sesi o?
Kedi.
Kedileri çok mu seviyorsun? Kızgın bir kedi misin?
Evet.
Peki sen bir mucize olsa ne olsun isterdin o mucizede?
Kan.
Kar mı?
Kan aldırmak isterdim.
Evet. Neden peki kan aldırmayı seviyorsun?
Çünkü mikroplar gidiyor kandaki.
Mikroplar gidiyor mu kan alınca?
Kandaki mikroplar gidiyor.
Bu bilgiyi ben hiç bilmiyorum ya. Buraya söyler misin mikroplar gitsin diye ne yapmalıyız?
Lütfen mikropların gitmesi için kanınızı aldırın ne?
He. Kan aldırın diyorsun. Herkes kan aldırsın mı?
Tabii ki de aldırsın.
Kan versin mi, alsın mı?
Versin.
Verince mi mikroplar gidiyor?
Evet.
Peki mikrop nedir?
Mikrop mu? Onlar zararlı minik şeyler.
Zararlı ve minik şeylere mikrop mu diyoruz?
He.
Peki büyük mikrop var mıdır?
Onları büyütme makinesi olsaydı tabii ki de onları kocaman yapardı.
Peki sence mikrop insan var mıdır?
Ay, olsaydı zaten ürkütücüydü.
Ürkütücü müdür?
O yüzden yok.
Evet işte daha büyümediği için mikrop insanlarla tanışmamış bir çocukla beraberiz. Ben de içimdekileri yavaş yavaş döküyorum fark ettiyseniz. Peki sen en çok kendinden neyle gurur duyuyorsun?
<laughs> Ablamın beni dövmesiyle.
<laughs> Ablan seni dövüyor mu yoksa?
Bazen de evet.
Kızdırıyor musun onu?
Az, az kızdırıyorum.
Az mı? Ne kadar? Şu kadar mı? Şu kadarcık mı? Azıcık mı kızdırıyorsun sen?
Daha da az.
Daha da az.
Mikrop kadar.
Mikrop kadar kızdırıyorsun. Mikropların küçük olduğu ile ilgili hemfikir olduk şu an. Peki bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl bir dünya istersin?
Tabii ki de gidiyorum.
Peki bir şey söyleyeceğim. Senin bir mağaran olsaydı içinde ne olmasını isterdin?
Ayı.
Neden?
Çünkü onunla savaşacak. Onunla savaşacaktım çünkü.
Peki dön istersen o tarafa da son bir soru daha soracağım sana.
Tamam.
Sen bir süper kahraman olsaydın hangi özelliğin olmasını isterdin?
Tabii ki de çok uzaya zıplamak.
Çok uzaya.
Uzaya uzaya fırlamak isterdim.
Uzaya gitmek mi istersin? Peki Türkiye'nin uzay programını nasıl buluyorsun?
Da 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 da.
Kesinlikle ben de senin gibi dataраdat buluyorum. Peki sence Türkiye uzaya çıkabilir mi?
Nasıl çıksın? Zaten oradayız ya.
Uzayda mıyız biz?
Uzayın içindeyiz ya.
Gerçekten mi? Burası dünya değil mi?
Evet. Dünyanın dışında bir tane uzay var.
Evet değerli misafirlerimiz, bugün yepyeni bir bilgi kuşağında yine sizlerleyiz. Peki biz tam neresindeyiz oranın?
İçinde.
İçinde miyiz, dışında mıyız? Sen içinde misin?
İçindeyiz ya.
Dışında olan var mı? Herkes içinde mi?
Uzaya çıkarsanız dışında olursunuz.
Çıkmayalım diyorsun.
Hı hı.
Kalacağımız yerde kalalım. Ne işimiz var uzayda, değil mi bizim?
Evet. Uzayda ne işin var senin ya?
Ya işte buradan yetkililere sesleniyoruz. Uzayda ne işiniz var? Bir dünya bize yetti valla. Peki bir şey söyleyeceğim. Sence mazot ne demek?
Mazot ne?
Güzel. Bilmemen çok iyi bir şey.
Ay bilmiyorum mazot ne?
Ay bilme zaten. Doları biliyor musun?
Dolar ne?
Bilmiyorsun.
Para.
Wow, para.
Para.
Peki o para iyi bir para mı?
İyi para.
Para iyi midir?
İyidir.
Neden?
Çünkü aç kalıyorum.
Aç mı kalıyorsun sen?
Okulda içecek almak zorunda kalıyoruz biz.
Ay, çok zor bir hayatın olduğunu düşünüyorum. Zor mu sence hayatın?
Kolay.
Nesi kolay?
<laughs> Annemin bana yemek pişirmesi.
Annenin yemek pişirmesi bu hayattaki en büyük kolaylığın mı?
<laughs>
Peki büyüyünce pişirmezse ne yapacaksın?
Parmağımı yakarım, o yüzden pişirmem.
Bu çocuğun parmak yakma ile ilgili bir gerçekten şeyi var. Daha önce evde biri parmağını yaktı mı?
Daha önceden Derya ablam yaktı.
Derya ablam mesleği ne?
Hastanede.
Hastanede mi?
Hemşire.
Hastanede mi hemşire?
He he.
Başka yerde hemşire olabilir mi?
<laughs> Hayır.
Olmaz mı?
Ben göz doktoru olacağım canım.
Sen büyüyünce göz doktoru mu olacaksın?
He.
Neden?
Niye olmayayım?
Neden <laughs> Evet, niye olmayasın? Neden olmak istiyorsun peki göz doktoru?
Gözüm bozulursa ne yapacaksın acaba?
İşte düşündürücü bir soru daha. Peki kulağında bir şey olursa?
Kulak doktoruna git canım.
Canım her şeyi ben mi yapacağım diyor. Ben göze bakarım, sen kulağa git diyor. Güzel, peki bu mesleği yapmayı niye istiyorsun en çok?
Çünkü gözüm bozulursa sen hangi göz doktoruna gideceksin?
Değil mi? Etrafta göz doktoru yok bu dönem. Doktorları seviyor musun?
Ben senin yanındaki doktor olacağım.
Benim mi?
He.
Peki <laughs> bana doktora ihtiyaç olduğu ile ilgili hemfikirsin. Peki sen doktorları seviyor musun?
Seviyorum.
Sevmeyen var mıdır sence?
Yoktur.
Herkes seviyor mudur?
Seviyordur.
Güzel.
Sevenler parmak kaldırsın lütfen.
Sevenler parmak kaldırıyor. Değerli misafirlerimiz, sevenler parmak kaldırıyor. Peki sen en çok kime yardım etmek istersin?
Aileme, canım aileme.
Ah, senin canın aileni yerim ya. Bu kadar aile düşkünü olan bir çocuk yok herhalde. Peki bize son kez bir şey anlatmak ister misin?
Evet.
Nedir o?
Dönme dolaba binmek istiyorum.
Dönme dolaba mı? Dönmek mi istiyorsun şu an? Onu mu anlıyoruz?
Hayır, dönme dolaba binmek istiyorum.
Oo, peki bizim stüdyomuzun dönme özelliği var ve bunu asla Kadir'in becerememesi var, biliyor musun?
Nasıl?
Yapamıyor Kadir abi. Bir türlü çeviremiyor bizi. Benim bu Kadir'lerden çektiğim ne ya?
Ve
<clears throat> Çeviremiyor. Dönemiyoruz. Şu an dönmemiz gerekiyor. Dönemiyoruz mesela. Ne yapabiliriz bununla ilgili?
bozulmuş bu burası.
Güzel bir tespit. Sence peki dünya dönüyor mu?
Dönüyor. Güneşin etrafında çok hızlı dönüyor.
Ne kadar hızlı?
Kendi etrafında da dönüyor.
Allah, bu bilgileri nereden öğrendi? Peki gezegenleri sen biliyor musun sen? Hangi gezegenler var?
Evet, biliyorum. Dünya, Ay, Jüpiter, ondan sonra ay,
Jüpiter. Wow, dönüyoruz. Başka ne var? Dünya, Jüpiter'de kaldık mı? Başka gezegen yok mu?
ben bilmiyorum ki diğer gezegenleri.
Diğer gezegenleri bilmiyor musun?
Oo, fikrim var. <laughs>
Peki hadi seyircilere bir şey söylemek ister misin? Onlara ne demek istersin? Çocuklarla ilgili.
Arkadaşlarımı çok seviyorum.
Buradan selam mı söylüyorsun arkadaşlarına?
Arkadaşlar. Ya yine bir tane yok. Arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim o zaman.
<laughs> Bir göremedim arkadaşları.
Bizim bu videoyu izlesinler mi herkes?
<laughs> İzlesin. Oh be, sonunda durdu. Like atın. Kalp atın.
Ne yapın? Ne yapsınlar?
Like atsınlar.
Like ne demek?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum ama atsınlar mı diyorsun? O zaman bu kameraya söyler misin bize like atsınlar? Şu kamera bak.
Derya ablam attı bile.
Derya attı bile mi?
<laughs>
<laughs> Şu an hemen atılabiliyor mu? Bu mu like? Bu like mı? Ha, peki bu ne?
5.
5 mi? Ha, tamam. Peki sen söyler misin kameraya bize like atsınlar diye?
Kamerada ben size like atın istiyorum.
O zaman veda edelim mi?
<laughs> Edelim edelim.
Hadi onlara veda edelim. Dikkat
Edelim edelim. Vucu vucu vucu.
edelim. Vici vici ile mi veda edelim? Peki sence çocuklar haklı mıdır?
Haklıdır.
İşte bu!
Ha. Ha. Ha.